Selamlar, sevgiler, sevgili İkizler Burcu, haftalık kahve falımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Çok iyi olmanızı diliyorum. Sizler dileklerinizi tutun. Ben de fincanın dış kısmına bir odaklanayım istiyorum. Ayaklarınızı yerden kesecek bir mutluluk yaşayacaksınız, onu söyleyeyim. İlk önce böyle bak, tam böyle yere basmıyor. Bu bir bakıma iyidir, bir bakıma da dezavantajdır ama olumlu manada bakacak olursak mutlu olacaksınız. Bunu da kim istemez ki? Ya genelde İkizler Burcu mutlu olmaya çabalar yani. Başkaları olsa onların yaşadıklarını kaldıramaz. Evet. Bir sürü sorumluluk üstleneceksin. Ardından o mutluluk sana çok sorumluluk getirecek. Onu da söyleyeyim. Yani şu demek oluyor. Ya evet, ben çok mutluyum. Çok da enerjiyim. Çok da güçlüyüm. Bu sorumluluklarla da başa çıkarım. Şu kursa yazılayım. Buraya gideyim. Şunu alayım. Bu alışverişi ben yapayım. Ev işlerini ben yapayım. Hem iş yerine gideyim. Hem yemeği de yaparım. Kadın ya da erkek ikizler. Hem işte sana destek olayım. Hem şuna destek olayım. Hem buraya gideyim. Hem şehir dışına da giderim. Bir sürü bir sürü 10-15 tane işi üstleneceğinizi hissettim fincandan. Çünkü mutluluk enerjisi size bunu yaptıracak ama sonra pertiniz çıkar mı bilmiyorum. Çıkmaz dilerim. Bir S harfi var. Bir de eliniz belinizde olacak. Biraz böyle karşı tarafa kök söktüreceksiniz hayatınızdaki kişilere. S harfinde birine, daha doğrusu karşıdaki kişiler böyle olur. Şöyle söyleyeyim, bu enerjiniz karşılığında hiç kimse duramayacak. Yani negatif manada konuşmayı unuttum bu arada. <laughs> Enerjiniz beni de susturdu diyormuşum. Evet. Fincanın iç kısmına bakalım. Biri size çok çektirmiş. Diyorsun ki işte gün gelir devran döner, sıra bana gelir. Ben şimdi ama ben senin gibi kötü değilim diyorsun. Kötü olmayacaksın görünen. Çünkü kötülük yapana kötü davranmak karmanın gerçekleştiği anlamına gelmez. Karma demek değildir ki kötülük kötülükle sonuç bulsun. Bu yanlış bir düşüncedir aslında. Bizim gerçeklerle yüzleşmemiz ve kendimizdeki yanlışları düzeltmemiz içindir. O kişiler o yüzden karşımıza çıkar. Belki bizim törpülememiz gereken, değişip dönüştürmemiz gereken taraflarımız için gelir negatiflikler. Bu kötülüğü yapan kişinin fırsatı, yani karşılık olarak fırsat size geçmiş. Artık elinizdeki fırsatı kullanmak size kalacak sevgili İkizler Burcu. İster kötülüğe kötülükle karşılık veren ikizlerden olacaksınız ya da iyilikle ya da tarafsız, nötr kalacağınızı da söyleyebilirim. Büyük bir kısmınız belki de ne halin varsa gör diyeceksiniz. Hayatında Böyle ne yaparsan yap öcünü alamadığın, öfkeni kusamadığın bir kişi gibi çok çektirmiş sana. Çok çok kök söktürmüş. Belki de hala hayatında sana bu durumu yaşatıyordur. Belki kan bağın vardır. Belki de hayatındaki kişinin ailesinden biridir ama bir şekilde ya da hayatındaki kişinin hayatına girip çıkanlardan birisidir. Bir şekilde sen niye bunlarla uğraşıyorsun ona bak. Onun o durumu düzenlemeye çalış, değiştirmeye çalış. Tavsiyem odur. Yani burada bu tür bir insanın neden hayatındaki kişiyi mi kaybetmekten korkuyorsun? Ya da bu insan sana çok çektirdi ama hayatından gitmiyor, hala bağını koparmadı diye mi öfkelisin? Hepsi böyle biraz karışık, biraz oradan biraz buradan gibi geldi bana. Yine S harfi bakın, yine S ve 7 rakamı. Oy oy, bakın ne kadar şöyle yaklaştırayım görün. S harfi, 7 rakamı, yılan başı ve siz burada ağlıyorsunuz. İptal, iptal, iptal. Geçmişte bir olayı anlatmış olalım. Bakın neden biraz önce dedim ki ister karşılık verin ister karşılık vermeyin sevgili ikizler. Eğer karşılık verir bu yılanla uğraşırsan yılan yılanlığını yapmaya devam eder. Bu demek değil ki haddini bildirmeyecek miyim? Tabii ki bildirirsin ama bunun yöntemini biraz daha öce öçle karşılık vermeyerek yapman gerekiyor. Bulman gerekiyor. Bu yolu bulmak zorundasın. Çünkü bu yılan çok büyümüş. Bak çok büyümüş. Sen ayağından tutmuşsun aşağı çekiyorsun. Bak tutmuşsun ayağından aşağı çekiyorsun. Diyorsun ki yeter artık seni mahvedeceğim. Ama bu burada senin sahip olduklarını da bir şekilde duygusal manada da ele geçirmeye çalışıyor. Yani nasıl anlatayım? Hayatındaki bu yılan dediğimiz kötülük yapan kişi senin hayatındaki insanları etkilemeyi başarmış. Bir şekilde istediği zaman etkileyebiliyor. Çünkü ne demiştik? Söz büyüdür. Sözleriyle büyü yapıyor olabilir. Duygu sömürüsüyle yapıyor olabilir. Ama bu kişi bir şekilde sen bunu başka türlü bertaraf edeceksin. Burada da tavsiyem şöyle. Sen frekansını yükseltirsen frekansı düşük olan insanlar alanından düşüp giderler. Otomatik olarak kurtulursun. Frekansını yükseltmenle o senin yanında duramaz zaten. İstediği kadar uğraşsın, çabalasın. Sen umursamazsın bile. Sana kötülük mü etmiş, kuyunu mu kazmış dersin ki zaten ilahi döngüde kendi karmasında bir şekilde kendini toparlayacak ve düzeltecektir kendini diye ümit edeceksin ve bırakacaksın. Aslında aklına bile gelmeyecek. Tavsiyem odur, bir an önce kendine dönük, kendi frekansınla uyumlu insanları etrafına çekebilmen için bir adım yukarı çıkman, bir adım frekansını yükseltmen. Frekansını yükseltmek için neler yapacağını da çok iyi bilen bir burçsun. Eğlenceli olmak, mutlu olmak, pozitif olmak, daha enerjik olmak, daha Daha sportif, daha sağlıklı, daha olumlu gibi hayat kaliteni arttıracak şeylerle uğraşırsan zaten frekansın yükselir. Ama ben çok iyiyim, çok mutluyum, harikayım deyip 5 dakika sonra o olay benzeri bir şeyle karşılaşırsan, yeniden kendini o alanda bulursan tık geçmiş olsun, yine frekansın düşer. Onu da söyleyeyim. Bak, senin hayatındaki negatifliklerden kurtulman için şurada bir fırsat var. Ya annen ya ailenden biri sana bir iş fırsatıyla uzak bir yerden bir teklifin aracısı olacak. Yani şehirde değiştirebilirsin, evde değiştirebilirsin, memlekette bir şeyler değişebilir. Sen buna karar verirsen böyle bir şeyin konuşması geçebilir ailece aranızda. Başka bir yere taşınmak, başka bir ülkeye taşınmak, belki hayatınızdaki kişiler bunu isteyecekler. Hayatınızda köklü değişiklikler olsun isteyecekler ama sanki siz böyle çok da düzeninizi değiştirmek istemeyen insanlardansınız gibi geldi bana. Yani ama birdenbire kurtulmak için de bu seçeneği de değerlendirebilirsiniz. Yani güzel, böyle kalıcı ve adım adım çok, nasıl anlatayım, enerjisi size aslında yavaş yavaş da olsa iyi gelecek bir iş fırsatı gibi görünüyor, söyleyeyim. Yeniden bir iş çevresi, çalışmıyorsanız yeni bir iş, aynen öyle. Yani belki bugüne kadar çalışmıyordunuz, belki yeni bir iş fırsatı çıkacak karşınıza. Böyle bir durumda olabilir. Ve böylelikle sanki alanınızdan düşmeye başlayacaklar. Bak artık sen burada tırmanmışsın. Bak üstlerinde enerjisel olarak enerjin üstlerinde tepiniyor diyebilirim. Yani böyle ayaklarının altına almışsın düşmanlarını, hiç de umursamayacağın bir noktaya geleceksin. Karşına çıkan fırsatları görmesini bilirsen. Bak, görmesini bilirsen. O yüzden ne diyoruz? Zaten bizim dualarımız karşılık buluyor yaratıcının katında. Ve Yaradan bize fırsatlar gönderiyor. Biz görebilirsek hayatımız güzelleşiyor. Ama göremiyorsak, yine ah vah ediyorsak hiçbir şey değişmiyor. Ve sonra insanlar ne diyor? Kaderim buymuş. Benim de kaderim buymuş. Hayır, aslında öyle bir şey yok. Kesinlikle ve kesinlikle dualar karşılığını buluyor. Ve bak tabağa gelecek olursak, iki büklüm bir şekilde düşmanını ayaklarının altında böyle çapraz bir şekilde ele geçirecek olduğunu görüyorum. Ve zihninde de bu durumu bitirdiğin görünüyor. Onu da söyleyeyim. Çocuğu olmayan bir ikizlersen, diyelim ki çocuk evlisin ya da çocuğun yok, düşünmüyorsun. Sanki bunu düşünmeye başlayacaksın. Ya da çocuğun vardır, çocukların vardır. Bununla ilgili Bu durumla ilgili bir haber alacaksın. Okula giden bir çocuğun varsa bana böyle öğretmeninden ya da arkadaşlarından. Çünkü dikkatini çocuğuna toplaman gerekecek. Biraz dikkatin dağılmış. Seni üzen insanlara dağıtmışsın. O yüzden sanki geceleri uyurken çocukların ya da çocuğun için vicdan azabı duyuyorsun. Ve bu yüzden de bak sen enerjini oraya kanalize ettiğin için bir haber gelir. Belki işte çocuğun okulda öğretmeniyle ilgili bir şey söyler. Öğretmen der ki işte gelin görüşelim vesaire. Bununla ilgili uyarıda bulunayım. Burada böyle bir şey yaşarsanız, öncesinde daha yaşamadıysanız şu andan itibaren çocuğunuzla ilgili, ev durumunuzla ilgili her ne yaşıyorsanız direkt geceleri böyle bir meditasyon videosu açın ve kendi kendinizi böyle arındırın, zihninizi durgunlaştırın ki bu tür haberler gelmesini engelleyin. Çünkü senin zihnin çok karışıksa çocuğun da karışık bir hayatı olur. Evin de karışık bir ev olur. Onu söylemek istiyorum. Yani senin enerjin kıskanılmıştır, nazar almıştır vesaire. Zaten İkizler Burcu genelde yüksek enerjili insanlardır, pozitiftir. Senin gibi olmaya çabalayan insanlar vardır. Senin enerjine çıkmaya çalışan insanlar vardır. Evet, ama bu da sende tabii ki ağırlık yapmıştır. Diliyorum kendinizde hayatınızı düzenleyecek motivasyonu ve kararlılığı bulursunuz. Hoşça kalın.